Manavgat, Antalya'nın 19 ilçesinden ikinci en büyük yüzölçümüne sahip ilçesidir. İl merkezinin doğusunda kalan Manavgat ilçesi, kendi sınırlarında yer alan Manavgat Nehri ve Manavgat Şelalesi ile büyük ün kazanmıştır. İlçe ile aynı ismi taşıyan Manavgat Şelalesi Antalya merkeze yaklaşık 80 kilometre uzaklıktadır. Evet arkadaşlar, Manavgat Şelalesi'ne geldik. Şurada girişi kısmındayız. Giriş yapacağız. Giriş ücreti 20 TL idi kişi başı ve çocuklardan ücret alınmadı. 30 Ocak 2024 itibarı ile fiyat bu şekilde. Kızlar nereye geldiniz? Siz? Manavgat Şelalesi'ne geldi benim kızlarım. Şöyle buradan giriş yapılıyor. Bu şekilde ileriye doğru gidiliyor. Evet. Şurada hemen sağ tarafta otopark var. Biz eşim bebek arabasını alacak. Kızları öyle gezdireceğiz. Biraz rüzgarlı hava. Öyle. Evet. Kurbağa gibi zıplıyorlar. Hadi kızlar bebek arabanıza binin. Ocak ayında geldiğimiz için hava biraz soğuk. O yüzden kızları korumaya altına alıp o şekilde gezeceğiz Manavgat Şelalesi'ni. Sizlere öyle gezdireceğiz. Evet, şöyle girişten şöyle başlayalım. O tarafı çekmeye. Hadi Erol gidin siz, ben arkadan geleyim şöyle. Hayır hayır, örtmene gerek yok. Biraz önlerini o şeyle kapatman yeterli. Baya baya rüzgar var. Çocuklar üşür. Hadi bizde sıkıntı yok. Ama onlar üşür, o yüzden onları koruma altına almak gerekiyor. Batı Torosların doğu yamaçlarından doğarak Sorgun bölgesindeki Boğaz'dan Akdeniz'e karışan ve büyük yeraltı sularından beslenen 93 kilometre uzunluğundaki Manavgat Nehri yaklaşık 5 metre yüksekliğindeki falezlerden dökülen Manavgat Şelalesi'ni oluşturur. Manavgat Şelalesi'ne nasıl gidilir? Manavgat Şelalesi'ne gitmek için öncelikle Antalya'nın Manavgat ilçesine ulaşmanız gerekmektedir. Türkiye'nin farklı noktalarından kalkan şehirler arası otobüslerle Manavgat'a doğrudan ulaşılabilmekte. Manavgat'a geldikten sonra ise ilçeden şelaleye giden otobüs ya da minibüslere binerek ulaşım sağlanabilmektedir.
Antalya'ya gelen ziyaretçilerin not defterinde ilk sıralarda yer alan Manavgat Şelalesi, ülkemizin de en turistik rotalarından biri, Akdeniz bölgesinin en popüler şelalesi Manavgat Şelalesi, yerli yabancı turist için olmazsa olmaz gezi duraklarındandır. Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bir gezi videosunda sizleri çok güzel bir yere getirdik. Nereye getirdik? Manavgat'a getirdik. Manavgat Şelalesi'ne getirdik. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz çok güzel bir video olur. Keyifle izlersiniz. Kanalımıza abone olup bize güzel dönüşler yaparsınız. İyi seyirler diliyoruz. MANAVGAT ŞELALESİ nerededir? İlçe ile aynı ismi taşıyan Manavgat Şelalesi Antalya merkeze yaklaşık 80 kilometre mesafededir. Alanya merkeze 60 kilometre, Gazipaşa ilçesine ise yaklaşık 105 kilometre mesafededir. Şelaleye en yakın konumdaki Side ve Side Antik Kenti ise 10 kilometre uzaklıktadır. Manavgat'ın merkezine sadece 4 kilometre mesafede yer alan Manavgat Şelalesi ulaşımı kolay bir noktada olup Belek gibi tatil beldelerinde de yakın konumdadır. O yüzden Antalya'ya gelen yerli yabancı turistler kaldığı otellerden günübirlik Manavgat Şelalesi'ne gelip burada keyifli zaman geçirmektedir. Biraz da Manavgat Nehri hakkında bilinmesi gerekenlerden bahsetmek istiyorum sizlere. Manavgat ilçesinin kuzey kesimi Toroslar ile çevrilidir ve Manavgat Çayı da Toroslardan doğarak ilçenin kaynaklarından geçer ve Akdeniz'e ulaşır. Aslında Manavgat Çayı'nın ilk doğduğu yer bugünkü Beyşehir Gölü'nün yaklaşık 30 kilometre güney kesiminde bulunan Akdağ'dır. Yani Şeytan Dağı'dır.
Manavgat Çayı çıktığı ilk nokta ve sonrasında çok güçlü akmaz. Hatta bazı noktalarda su iyice azalır. Fakat ilerleyen aşamalarında çay güçlü kaynaklarla beslenmeye başlar. Su miktarı artar. Böylece Manavgat Çayı ırmak görüntüsü alır ve Manavgat Nehri diye anılır. Manavgat Nehri 93 kilometre uzunluğundadır. Ülkemizin en düzenli rejimi olan ırmağı olarak bilinir. Geçtiği kanyonlardaki yeraltı suları Manavgat Nehri'ni beslemektedir. 93 kilometre boyunca ilerleyen su Manavgat ilçe merkezinin doğusundan Akdeniz'e dökülür. Tabii ki dökülmeden önce ilçenin 4 kilometre kadar kuzeyindeki alanda şelaleyi oluşturur ve enfes bir manzara ortaya çıkar. Manavgat Nehri'nin üzerinde iki tane baraj bulunmaktadır. Oymapınar Barajı ve Manavgat Barajı. Bu iki baraj da sahip oldukları baraj göletleri ile ziyaretçi çekmektedir. Manavgat Nehri'nin antik dönemdeki ismi Melas'tır. Yine o dönemde Side antik kentinin su ihtiyacı buradan karşılanmaktadır. Side gibi zengin ve gelişmiş bir kentin civarındaki su kemerleri şehre su getirmede kullanılmaktaydı. Günümüzde Manavgat Nehri'nin üzerinde çeşitli aktiviteler yapılmaktadır. Rafting ve kano macera severler için denenmesi gereken etkinliklerdendir.
Özellikle rafting açısından zorluk derecesinin yüksek olduğu söylemekte fayda vardır. Acemi raftingçiler için sıkıntı olabilir Manavgat Çayı. Ayrıca ülkemizde çok az bulunan, üzerinde taşımacılık yapılan nehirlerden biridir. Manavgat, Akdeniz'e ulaşmadan evvel yaklaşık 4 kilometre kıyıya paralel bir şekilde akan nehrin o kısmında teknelerle gezintiler yapılıyor. Burada yer alan plajda ise yüzmek farklı ve güzel. Çünkü bir tarafınızda tuzlu suyu ile Akdeniz, bir tarafınızda tatlı suyu ile Manavgat Nehri yer alıyor. Manavgat Boğazı olarak da adlandırılan bu bölgede yüzmek tercihi size kalıyor. Manavgat Nehri'nin dökülme noktasına yakın konumda ise alabalık çiftliği yer alıyor. Mineraller bakımından zengin nehir birçok balık türünün de aynı zamanda kuş türüne de kucak açıyor. Manavgat Nehri'nin suyu sizleri büyüler. Adeta rengi ve akışı ile dikkatleri üzerine çeken şelale dört mevsim ziyaret edilebilecek yerlerin başında geliyor. Özellikle ilkbahar ve sonbahar Manavgat Şelalesi'nin ziyaret edilebileceği en ideal mevsimler. Kış döneminde suyun miktarı arttığı için bazen taşmalar meydana gelebilmektedir. Alt kısımda inilen bir yer vardı. Oraya bugün inemedik çünkü taşma olayları yaşandığı için sanırım oraya inmek yasaklanmış. Manavgat Şelalesi'ne geldiğinizde aracınızı biraz önce gösterdim. Ön tarafta yer alan araç otoparkına park edebilirsiniz. Orada herhangi bir ücret istenmedi bizde. Gişeye gelip biletlerinizi aldıktan sonra içeriye girebilirsiniz. 2024 yılı itibariyle giriş ücreti 20 TL idi. Müze kart geçerli değil. İçeriye girdiğinizde birçok kafe, restoran ve dükkan göreceksiniz. Öncelikle şelalenin aktığı yere doğru yürüyüp manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Şelaleyi birkaç noktadan fotoğraflamak mümkündür.
Yeşilin ve mavinin tonlarına bürünmüş doğanın su ile bütünleşmiş hali Manavgat Şelalesi. Ağaçlar yemyeşil, suyun rengi büyüleyici, etraf cıvıl cıvıl. Öyleyse size kalan burada hayata biraz mola vermek. Ağaçların suya gölge olduğu, suyun da ağaçlara hayat verdiği şelale etrafında hareketlilik söz konusu. İnsan burada tüm gün geçirse bile sıkılmaz. Ama en azından birkaç saat geçirmek lazım. Şelalenin etrafında yer alan birçok işletme size alternatifler sunuyor. Şöyle doğa ile baş başayım madem, bulunduğum yerinin anlamına uygun olsun derseniz gözleme yemeden dönmeyin. Buradaki hanımların el açması gözlemesi içine konan çeşitli malzemelerle sunuluyor. Otlu, kıymalı, peynirli gözleme ve yanında nefis bir ayran. Afiyet olsun. Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. İnşallah kanalımıza abone olup dönüş yaparsınız. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.